Asansör çekeceğim. Sonra Piremum Outlet'deyiz. O, Otis.
Çok seveceksiniz şeyi bak söyleyeyim sana.
Hadi bin bin bin.
Sıfır.
Ben bundan yok.
Sıfır mı? Sıfıra mı?
Tepen Atölüs yazıyor. Senin bıraktığın.
Tamam al onu.
Baba, baba, baba kaça?
Tepen Atölüs yazmış.
He,
He.
Baba.
al onu. Sıfır oğlum.
Heh, çek. Emre gel çeksin.
İniyoruz. Etiketi sökmüşler.
Diğerleri yedi yüz lira alıyor. Bunlar deposu üç yüz altmış lira alıyor bak. Bunlar i yirmi.
Evet. Siz o köprünün oradan inmeyin. Orada bekleyin. Ben arabayı alır oradan. İner.
Yok canım, beraber gidelim.
Evet.
Daha oradan gideceğiz daha.
Ne olacak?
Nereye dönüp geliyoruz?
Oradan gideceğiz. Dönüp niye geliyor burada?
O bizim bıraktığımız araba değil mi? He.
O seviyorum. Öptüm baba.